Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler. Ayrılıklar vurur beni, sabahları dar geceler.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler, ah aşıklar koklasınlar.
Sağlam, güçlü, dayanıklı. Armatal, Tefal'in tavada çağ atlayan yeni modeli. En zor şartlarda dahi kalitesini korur. Çünkü tüm şartlara dayanıklı, yapışmayı önleyen kaplamaya ve özel formuyla bileşik bir çelik tabana sahip. Tefal, her şeyi düşünür.
Kabak her mevsim bulunur. Genellikle de ucuzdur. Ve kabakla nefis yemekler yapılabilir. Örneğin Magifix'le kabak musakka. Kıyma ve kabak musakka için Magifix. Bu sayede musakkanız doğru baharatlanır. Patates ve kabak. Magifix'le kabak musakkanız tipik lezzetini alır. Üzerine de rendelenmiş peynir. Size önerim, daha rahat rendeleyebilmek için rendenizi yağlayın. Magifix kabak musakkanın içinde kesinlikle domuz eti ve yağı yoktur. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Magifix'le harikalar yaratın. Kabak musakka.
Size başka yemek tarifleri de gönderebiliriz. Maggi Koch Stüdyo 60-145 Frankfurt adresine yazın. Hoşçakalın.
Büyük şov için her şey hazır olmalı. Tefal'e güvenebilirsiniz. Çünkü Tefal'in antikireç kaseti çeşme suyunu filtreler. Devamlı buhar, bol buhar ve daha çok buhar var. Ne zaman ihtiyacınız olursa. Tefal her şeyi düşünür.
Etsiz bir yemek yapmaya ne dersiniz?
Örneğin fırında karışık bir sebze yemeği.
Biber, brokoli, havuç ve kabakla.
Böyle bir yemeğin öncelikle baharatının iyi olması gerekir.
Tabii sonradan tatlandırmak olmaz. Bu nedenle benim önerim Maggi sebze suyu tableti. Çünkü tamamen bitkisel ve içinde kesinlikle domuz eti ve yağ yoktur. Yemeğe de gerçek sebze tadı verir. Bir tablette sebze yemeği suflemiz için gerekli her şey var. Üzerine krema ve kaşar peyniri.
<laughs> Harika olmuş.
İşte hazır.
Çok lezzetli.
Ayrıca paketin arkasında Maggi sebze suyu tabletiyle yapılabilen birçok yemek tarifi bulabilirsiniz. Hoşça kalın.